Allah akıl ile bilinir. Düşünülmesi gereken yalnız insan bedeni değildir. Dünya üzerinde her milimetre karede insanın gördüğü veya göremediği bir yaşam hüküm sürmektedir. Tek hücreli organizmalardan bitkilere, böceklerden deniz hayvanlarına, kuşlardan sürüngenlere kadar tüm canlılar dünya üzerini tamamen kaplamışlardır. Elinize bir avuç toprak alıp incelediğinizde içinde birbirinden tamamen farklı özelliklere sahip çeşit çeşit canlı olduğunu keşfedebilirsiniz. Aynı şey soluduğumuz hava için de geçerlidir. Hatta derinizin üzerinde belki de ismini hiç duymadığınız canlılar yaşam sürmektedirler. Tüm canlıların bağırsaklarında sindirim yapmalarını sağlayan milyonlarca bakteri veya tek hücreli canlı yaşamaktadır. Aynı şekilde dünyadaki hayvan nüfusu insan nüfusunun kat kat üzerindedir. Bir de bunlara bitki dünyasını eklersek anlarız ki dünya üzerinde hayat olmayan boş bir alan yoktur. Milyonlarca kilometre karelik geniş bir alanı kaplayan bu canlıların her birinin kendilerine ait vücut sistemleri, yaşantıları, yeryüzündeki dengeye katkıları gibi sayısız özellikleri vardır. Tüm bunların sebepsiz, amaçsız ve tesadüfen var olduklarını iddia etmek ise akla aykırı, saçma bir hezeyandan başka bir şey değildir. Zira hiçbir canlı kendi kararıyla ve çabasıyla yeryüzüne gelmemiştir ve tesadüf hiçbir şey meydana getiremez. Allah'ın varlığı ve büyüklüğü kainattaki sayısız delille kendini gösterir. Aslında bu açık gerçeği vicdanen kabul etmeyecek olan tek bir insan bile yoktur. Ancak Kur'an'da da bildirildiği gibi insanların çoğu vicdanları kabul ettiği halde zulüm ve büyüklenme dolayısıyla bunu inkar ederler. Neml Suresi on dört.